Mustafa Deniz'in zamanında bizde alkol içmek serbestti. İşte bira serbest, şarap serbest, şampanya serbest. Hala alkoller olmadığı sürece maçtan bir gün önce içebiliyorsun. Bir gün önce ya ya Ben de oynamıyorum ya. İşte aldım mutfağa gittim. Bir şey Miller. bir şey kasa. <laughs> kasa evet. Oraya kasa. çıkıyorum tamam mı? <laughs> Mustafa Hoca da beni gördü. Baktı şöyle bir elime. Şey yok. Aferin oğlum aferin hiç iyi uyuyorsun. Stres yapmazsın falan. Eyvallah hocam dedim. Çıktım. Kapıya koydum biraları aldım orada içtim 5-6 tane içmişim. Ondan sonra da perdeleri ben açık bırakıyorum. Alarm kurmayı sevmem. Güneş de direkt Nevzat Demir de benim odaya vuruyor. <laughs> direkt uyandırıyor beni yani. Ulan kapı çalıyor kırılır gibi. Gözüm bir açtım simsiyah. Dedim ki gecenin kör saatinde beni kim kaldırıyor? Bir açtım neredesin sen? Öğlen yemeğinde yoksun, kahvaltıda yoksun. Öğlen kahvaltıda kahvaltı serbestti bizde. Ne öğlen yemeği ya karanlık falan. Abi biri girmiş perdeleri çekmiş. Do oturduk İbrahim abinin yanına oturuyorum ben üzülmesin. Neredesin lan dedi saat dedi, akşam oldu falan. Ya dedim abi zekalının biri girmiş benim perdeleri çekmiş. Mustafa Hoca da yanında oturuyor abi. Mustafa Hoca da bir, dakika önce İbabi'ye demiş ki gece girdim batranlara ya perdeleri çekmeyi unutmuş. <laughs>